Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyorum. Arkadaşlar bu videomda çok güzel bir şey yapacağız. Efsanevi paket açmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Buradaki efsanevi paket almaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım başarırım. Başaramazsam da kusuruma bakmayın. Ama başarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda otuz dokuz level adam geldi. Ee, karakteri benim karakterime göre kötü yani. O kadar da iyi bir karakteri yok adamın. Ama yenerse helal olsun tabii ki de. Tamam güzel, bir sıfır. bir sıfır, bir bir yapmasın da. Yapamazsa tamam tamam yaptı. bir bir şu anda durum arkadaşlar. Şöyle bir. Şöyle bir şöyle fake shoot yapacağım arkadaşlar. Nasıl yemedi ya? Ama bunu yer. Güzel. iki bir yeniyorum şu anda arkadaşlar. Tamam sorun yok. iki iki oldu. üç iki. Yeneceğim. Kendime inanıyorum. Oğlum ne oluyor? Dur dur. Bir saniye, bu adam fake yaptı. Ya abi dört iki oldu ya. Yenilmeyelim şu maç. beş iki oldu. Oğlum ne yapıyor la bu adam? Ateşle oynuyorsun kardeş. Yeneceğim seni. Şöyle bir tamam. beş dört sorun yok. Güzel beş beş. Şu maçı bir yenelim var ya. Mükemmel olacak benim için. Şöyle bir ve gol. Güzel güzel. Güzel. Şöyle bir ve gol. Şu anda sekiz beş yeniyorum arkadaşlar. Zaten yeneceğim belliydi abi. Adamın level'ı düşük. Taraftar sayısı da düşüktür büyük bir ihtimal. Güzel. Güzel. ona beş oldu arkadaşlar. ona altı oldu. Zaten yenemez bu adam beni daha. Sorun yok. Şöyle bir vuruş ve gol. Tamam güzel. Yendik bu maçı da arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Efsane bir paket açabilecek miyim acaba? Bir saniye.
Şöyle bir listemdeki adamlarla versus atayım. Bir el atacağım ama. Bir el atacağım. Ki şey de olsun diye, taraftarım da olsun diye. Ama işte biletim de olsun diye biraz. Şöyle bir gol. Değil mi? Trolledi beni. Şöyle bir vuruş. Oğlum yeneceğim ki ben seni. Yani yenerim diye düşünüyorum. Bu arada bu çocuk benim takipçim galiba arkadaşlar. Pardon, benim takipçim bu çocuk arkadaşlar. Bu çocuk benim takipçim. Biz bu çocukla nerede tanıştık biliyor musunuz mu? Ben şimdi maç atıyordum. Yani taraftar kasıyordum. Ama altı bin taraftara kasıyordum. O tarafta o sayı o sıralarda düşü, düşüktüm yani. Yo pardon, altı bin diyorum. altı bin diyorum pardon. yirmi altı bin taraftara kasıyordum. Hmm, bu çocuk da bana denk geldi. Saldı maçı. Arkadaşlar. Bir de bu çocuk bizim şeyde oturuyor. Burada oturuyor. Bizim mahallede oturuyor. Bizim mahallede oturuyor bu Ensar sekiz yüz seksen beş beş yüz kırk bir. Bizim mahallede oturuyor arkadaşlar. Benim her videolarımı izliyor. Bütün videomu izliyor yani. Bir video atıyorum YouTube'a, direkt izliyor arkadaşlar çocuk. Sağ olsun. Yani benim takipçim arkadaşlar. Ana sayfaya dönelim. Biletim doldu mu? Bir saniye biletim. Yok abi, ben kulüplere katılmıyorum. Tamam, bir de ee, şöyle bir el daha atalım. Ya da yok, atmayalım ya, atmayalım. Gerek yok. Şöyle top yine bakalım. Bu adam büyük bir ihtimal arkadaşlar e, yirmi üç aydır oynuyor oyunu. Bu oyunu. E, büyük bir ihtimal e, günde on yedi on sekiz saat oynuyordur diye düşünüyorum. Çünkü baksanıza yirmi üç ayda bu kadar taraftar kasılmaz. Bir dünya birincisi. Yani bayağı iyi. Bayağı iyi bir oyuncu. Efsanevi pakete bir adım kaldı arkadaşlar. Ama biletim yetmiyor. İnşallah düşük level adam verir. Düşük level verdi de karakteri çok güçlü adamın. Yenersem pro olduğumu kanıtlıyorum. Yenemezsem noob olduğumu kanıtlıyorum. Sana da bol şans güzel kardeşim benim. Ama şimdi bol şans diyorsun, sonra öğren de gel diyorsunuz. Bunu yapmayın yani.
Güzel. Bol şans. Oğlum ne oluyor lan? Anlayamıyorum ki ne olduğunu. Abi böyle bir de yum- tekme atıyorlar ya. Yumruk tekme, kafa göz dalıyorlar, foul yapıyorlar ya. Ben onlara çok uyuz oluyorum ya. Güzel. Yenilmeyelim de şu maç. Tamam, şöyle bir ve gol. dört iki. dört iki. Güzel ilerliyorum şu anda. Tamam. Tamamdır. dört üç oldu. Şöyle bir ve şöyle bir şöyle bir vuruş ve gol değil. Güzel. Güzel. Güzel başladık. Kendi kaleme attım abi, ben botum ya. Ciddi söylüyorum, ben botum yani. Güzel. Güzel. Ama kötü oynuyorum ben ya. Oyunu iyi oynayamıyorum ben. Altıncı atarsam daha yenemez. O yüzden tam daha yenemez bu adam beni. Çünkü biz de ben nobum ya. Ben nobum. Ana altı altı yaptı. Sayılmadı golü. <laughs> Cidden adamın golü sayılmadı. Abi hep böyle adamlar niye beni buluyor? Şimdi bu, bu adam yani bu adamın karakteri oyunun en iyi karakteri yani. Kral Türk bile öyle diyor. Bu karakter oyunun en iyi karakteri diyor. Şimdi ben bu adam bana otuz tane de atar, kırk tane de atar. Umarım yenilmeyelim, yenilmeyiz. Şöyle fakeliyorum bazenleri. Tamam. Ya oyun dondu ya. <laughs> Oyun kasıyor abi. Lan oyun kasıyor. Oyun kasmaması lazım oyunun. Tamam, güzel, sorun yok. Lan üç bir oldu ya. Ben bu kadar bot değildim ya. Cidden benim oynayışım bozuldu. Bugün maçın oyuncusunda on yedinci adıma kadar geldim. Pardon, on beşinci adıma kadar geldim. Sonra direkt çıktım. Bir sürü ödül kastım arkadaşlar. O yüzden direkt çıktım. Ki yenilmeyeyim diye.
Ya of çık ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir adım kaldı. Ee, bu eli geçmeme. Yani belki bugün yapabiliriz. Ya istemiyorum kardeşim kulübümüze katılmak ya. Bütün kulüplerden istek geliyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar başaramadık maalesef. Ee, efsane bir paket açmayı. Ama arkadaşlar inanın başarabiliriz. Ee, burada iki bilet lazım yani. iki tane bilet lazım bana. Yani on altı tane olması lazım bunların. Ben arkadaşlar bugün ya da yarın onun videosunu çekeceğim. Efsanevi paketi açacağız yani arkadaşlar. Ee, nasipse yani başaracağız arkadaşlar. Ee, diğer videoda görüşürüz gençler. İsterseniz sizin için bir el atıp öyle videoyu bitireyim. Bence öyle yapayım. Ben öyle yapayım. Ya da bu videomuz uzun sürsün. İsterseniz. Şöyle. Şunu seçtim. Bir el atacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Ben bir el atıp videoyu bitireceğim. Zaten sporda yapmıyorum. Spor yapacağım. kırk yedi level adam geldi. <sighs> Bu adamı yenemem ki ben. Şimdi ben buna küfür etsem haklıyım ama etmeyeceğim. Tamam, şöyle bir vuruş yapacağım ve gol olacak. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir. Güzel. Rakibimize bol şans dileyelim. Güzel. Abi var ya. Tamam, sorun yok. Abi dört iki oldu. Güzel. Lan kırk yedi level'sın, dört üç yeniyorsun. Net bir, senin net bir yirmi, yirmi tane atman lazım. Sen kırk yedi level'sın. Ben ise <sighs> sıradan bir oyuncuyum. Lan. Oha, seviye on bir de. Adam paranın dibini yatırmış oyuna. Yani yirmi saniye net geçer ki.
Yenildik. Sorun yok ama. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani yarın arkadaşlar kariyer modunda e, efsanevi paket açacağız. Bugün başaramadık, kusura bakmayın. E, cidden affedin arkadaşlar. Bu, bu videomda başaramadık. Ama arkadaşlar inanın diğer videomda başaracağız. Söz veriyorum gençler size. E, bu adamın zaten seviyesi de bir milyon yüz otuz bin altı yüz altmış dokuz tane taraftarı var arkadaşlar. Adamın ee, ona dört yendi beni. Ee, benim ise yetmiş iki bin yüz seksen üç tane taraftarım var. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi yarın açacağım efsanevi paketi. Söz veriyorum size. Yarın paket açacağız. Bakın, efsanevi paket. yirmi tane kart çıkartacağız. Diğer videomuzda görüşürüz gençler. Bay bay.